Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Bugün sevgili Emre Kaplan'la birlikteyiz ve kendisiyle Galatasaray'da yaşanan son gelişmeleri değerlendireceğiz. Hoş geldin.
Hoş bulduk Ceren, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. İzleyicilerimiz de soruları varsa mutlaka bizimle paylaşsınlar. Onların da sorularını yanıtlayalım. Ee, tabii ki maçla başlamak istiyorum. Galatasaray'ın bir Kasımpaşa mücadelesi var. Cuma günü, yani yarın oynanacak. Daha sonrasında da bir Bayern Münih mücadelesi olacak. Tabii ki oyuncuların biraz dinlenmesi gerektiğini hep konuşuyoruz. Çünkü sezon başından beri çok efor sarf ettiler. Hem Şampiyonlar Ligi serüveni hem de Süper Lig'de şampiyonluk yarışı oldukça şu anda yoğun mesai harcıyorlar. Neler söylersin Galatasaray'la alakalı?
Valla Ceren, dediğin çok doğru. Galatasaray çok yoğun bir fikstürü geride bıraktı. Hala da o yoğunluğun içerisinde, özellikle ön elemeler, geçen sezonun çok geç bitmesi ve ön elemelerin erken başlamasıyla yoğun bir takvim oldu. Üst üste de hem Şampiyonlar Ligi maçları, Şampiyonlar Ligi maçlarından sonra genelde hep deplasmanların denk gelmesi çok yorucu bir fikstür. Bazı oyuncular için özellikle hep bundan bahsediyoruz. Hiç dinlenme imkanı olmadı. Çok üst üste maça çıktılar. Çok üst düzey tempoda maçlar oynadılar. O yüzden geçen sene milli aralar Galatasaray adına böyle çok istenen durumlar değildi. Çünkü ritmi bozuluyordu takımın, dönüşlerde sıkıntı yaşanıyordu ama bu sene milli araları Galatasaray takımı, teknik heyeti açıkçası biraz bekliyor diyebiliriz. Oyuncuları dinlendirebilmek, forma sokabilmek adına. Yine de Kasımpaşa maçına kadar en azından birkaç günlük bir boşluk kaldı. Son dönemdeki tempodan bir tık daha aşağıdaydı maç yoğunluğu olarak. Çünkü geçen hafta bir haftada üç tane çok önemli maça çıktı Galatasaray. Beşiktaş, Bayern Münih sonrasında Çaykur Rize derken gerçekten zorlayıcı bir durumdu. En azından burada bir birkaç günlük boşluk kaldı. Artık bugün çalışmalar tamamlanacak ve Kasımpaşa maçı zaten yarın. Kadroda bir takım değişiklikler olabilir. Tabii en çok merak edilen isimlerden bir tanesi Icardi. Birazdan da onları konuşuruz zaten.
Hatta şimdi geçmek istiyorum Icardi mevzusuna ama onun öncesinde izleyicilerimize de hatırlatalım. Evet, yayınımız canlı, soranlar olmuş. Ee, siz de beğenerek bu canlı yayınımıza destek olabilirsiniz. Icardi'nin durumu tabii ki çok merak ediliyor. İğnelerle sahaya çıktığını biliyoruz. Ki belki şu zamanda bir tık daha iyi olmuş olabilir. Belki ağrıları biraz daha dinmiş olabilir. E, ama tabii ki Kasımpaşa maçında mücadele edecek mi? O da merak konusu. Her şeyden önce sağlığı nasıl? Onu soralım.
Valla sağlığı iyi Icardi'nin, yani çok ciddi bir sağlık problemi aslında yok. Hep en baştan beri bunu anlatmaya çalışıyoruz. Icardi'nin Bileğinde bir hasar ve zedelenme vardı. Icardi'yi zorlayan şey bunun oluşturduğu ağrılar. Yani onun dışında çok böyle uzun vadeli bir sakatlık ya da tedavi sürecinin uzayacağı bir durumda yoktu. En çok korkulan, endişe edilen, biraz da bilmeden aslında insanların da biraz yanlış yönlendirmesiyle acaba bu sakatlık nükseder mi, daha ciddi bir yere gider mi düşüncesi oluşuyordu ama zaten en baştan beri böyle bir ihtimal çok fazla yoktu. Sadece Icardi'yi koruma amaçlı olarak oynama oynamama durumu ortaya çıktı. Icardi de daha önce zaten defalarca anlattık. Yani burada çok önemli bir fedakarlık gösterdi. Maç önlerinde o ısınmada bile topa vurup kendini riske etmek istemiyordu. Yani sağlık heyeti minimum eforla, minimum riskle Icardi'yi sahada tutmak, sahaya sürmek istiyordu. E, maçlarda da çok kaçmadı bu arada. Yani mücadeleden, darbeden çok kaçan bir durumu yoktu. O ağrı kesici iğnelerle devam etti. Kasımpaşa maçı öncesinde henüz hiçbir antrenmana çıkmadı Icardi. Bugünkü idmanda yer alır mı bilmiyorum. Ama yine aynı şekilde iğneyle sahada olması düşüncesi var. Yani Icardi de oynamak istiyor çünkü. İdmanlara çıkamıyor şu anda o ağrı kendisini zorlamasın diye ama en azından maçlarda performansını göstermek istiyor. Yine benzer bir senaryo olacak gibi geliyor bana açıkçası. Bir sürpriz olmazsa bugün son antrenmanda ve planlamada bir sürpriz olmazsa Icardi'yi yarın yine ilk on birde görürüz gibi. Hiçbir antrenmana çıkmadı bu arada. Hatta şöyle söyleyeyim. Bayern Münih maçından bu yana, Bayern Münih maçı sonrasından itibaren idmanlarda yer almıyor Icardi. Ama Rize'ye antrenmana çıkmadan gitmişti. Şimdi Kasımpaşa maçında da benzer bir durum olabilir. Bir süre daha, yani milli araya kadar bu şekilde idare edilecek gibi gözüküyor açıkçası. Yani şimdi Bayern Münih maçı var, sonrasında bir Hatay maçı var. Bu milli araya gidene kadar Galatasaray, Icardi bu şekilde idare edilecek. Sonra milli arada zaten artık dinlenerek tam olarak hazır hale gelmesi planlanıyor.
Peki yine benzer bir konu, e, çıkıp çıkmayacağı merak edilen bir isim Angelino. Sol bek mevkinde Galatasaray'ın zaman zaman değişiklik yaptığını da görüyoruz. Ama şu anda Angelino'nun başka bir durumu var. O da e, opsiyonunun devreye girip ya da girmemesi mevzusu. E, tabii ki senle de diğer yayınımızda konuşmuştuk. Sen oynatılacağını, çok yaşa bu arada, e, oynatılacağını düşünüyordun ve opsiyon devreye girse bile Galatasaray'ın bu konuda sıkıntı çekmeyeceğini, oyuncunun piyasasının olduğundan bahsetmiştin. E, Kasımpaşa maçı için de soralım. E, sen sahada bekliyor musun? Yoksa böyle e, bir Kazımcan'la ısınmak gibi, daha doğrusu onun hazırlanması noktasında fayda sağlaması için Kasımpaşa maçında Kazımcan'la mı var?
Yarın Kazımcan'ın başlayacağını düşünüyorum. Bunun tabii tek nedeni Angelino değil. Angelino konusunda da yani daha önceki bir önceki yayında seninle konuşmuştuk mesela. Ndombele konusunda artık yönetim çok umutlu değil açıkçası. Devre arasına kadar yani bir çözüm önerisi, bir çözüm durumu aranıyor ama Ndombele'den biraz umut kesildi gibi. Ama dediğim gibi yani Angelino için çok aynı şeyi söyleyememekle birlikte Angelino'da da o opsiyon konusu şimdi Galatasaray yönetimini ve teknik heyeti biraz ikilemde bıraktı. Ben daha önce oynayacağını ve bunun çok sıkıntı oluşturmayacağını düşünüyordum ama biraz böyle araştırınca, yani bilgi, bilgi kısmına girince Hem teknik heyet hem yönetim biraz burada ikilemde. Acaba oynatmaya devam edelim mi? Yoksa bir sıkıntı yaşar mıyız? İşte bonservisini alırsak sonrasında problem yaşanır mı? Ben açıkçası bonservisini alsa bile Galatasaray dediğim gibi sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum ama bununla da çok uğraşmak istemeyebilir yönetim. Şimdi Kazımcan'ı oynattığınız zaman yerli hakkını orada kullanıyorsunuz ve bu belli noktalarda özellikle ligde Galatasaray'da Okan Hoca'nın elini rahatlatan bir şey. Yani yarın Kazımcan sol bekte olacak muhtemelen, orta sahada da Oliveira'nın dönmesini bekliyoruz. Uzun bir aradan sonra on bire dönecek gibi Oliveira ki son maçta sonradan oyuna girdi, attığı gol galibiyeti getirdi. Özellikle Kerem'in performansı, biz Kerem Demirbay geldiğinde böyle adım adım yükselen bir performansı vardı. Henüz beklenen seviyeye ulaşmamakla birlikte iyiye gidiyordu ama sonrasında oynama ritmini kaybedince Kerem de çok istenen düzeyde değildi açıkçası Rize maçında. Şu an eldeki alternatifler içinde sanki en iyisi Oliveira gibi gözüküyor ve yarın da ben Oliveira'nın on birde başlamasını bekliyorum. Torreira ile Oliveira olacak gibi merkezde. Öyle olduğu zaman da Kazımcan'ı oynatmak daha mantıklı oluyor tabii yerli denklemini oturtabilmek için. Abdülkerim, Kazımcan, ileride de zaten Kerem Galatasaray'ın ideal üçlüsünden bir tanesi. Hemen zaten bunu muhtemel kadro olarak da söyleyebiliriz. Torreira, Oliveira, önlerinde Kerem, sağda Tete, solda Zaha, ileride Icardi gibi gözüküyor yarınki kadro.
Aslında şimdi sen de söyledin, yönetim ikilemde Angelino konusunda. Tabii ki e, bu durum beraberinde şu soruyu getiriyor. Eğer Angelino'nun bu opsiyonu devreye girmezse e, ve Kazımcan o bölgede devam ederse devre arasında sol beke başka bir transfer görür müyüz?
Sol bek için açıkçası yavaş yavaş sanki bir arayış başladı Galatasaray'da. Yani geçen hafta bunu <laughs> söyleyemeyebilirdim belki ama Angelino'nun performansı biraz soru işareti oluşturuyor ve yani uzun vadede, çünkü Angelino'dan beklenti çok yüksekti. Geldiğinde benim son dönemde Galatasaray'ın transferleri arasında en çok yanıldığım isimlerden bir tanesidir öngörü konusunda ki birçok kişinin de böyle düşündüğünü tahmin ediyorum. Çok üst düzey bir katkı bekleniyordu ama hiç onun yanına yaklaşamadı Angelino. Yani hep şundan bahsediyorduk. Bu oyuncu hücum yönü çok üst düzey. Hatta Leipzig'teki dönemini çok net hatırlıyoruz. Yani böyle üçüncü forvet gibi oynuyordu. Asist, gol katkısı çok üst düzeydeydi. Bunları verir ama savunmada acaba zafiyet oluşturur mu düşüncesi vardı. Biz onları hiç göremedik. Yani hücumda ekstra bir katkı hiç göremedik Angelino'dan. Bu açıkçası büyük bir hayal kırıklığı oluşturdu. O nedenle şimdi biraz daha böyle Sacha Boey'nin sol bek versiyonu gibi. Yani Sacha Boey Galatasaray'a geldiğinde herkesin soru işaretleri olan, evet tabii ki gelecek vaat ediyor diye düşünülüyordu ama ismini bile Türkiye'de çok az insanın bildiği bir oyuncuydu. Şu anda Galatasaray'ın en istikrarlı, belki de en çok katkı sunan iki üç oyuncusundan bir tanesi. Benzer profilde bir sol bek düşüncesi var Galatasaray yönetiminin aklında ve devre arasında bu konuda bir hamle yapılabilir. Tabii bu biraz Angelino'ya bağlı. Tabii burada oyuncunun da Şimdi opsiyonu devreye girip girmemekten öte sezon sonuna kadar en azından Galatasaray'la bir sözleşmesi var. Acaba ayrılmak ister mi, istemez mi? Biraz Angelino'ya bağlı bu konu ama Angelino'nun da şöyle bir durumu var. Bundan önce de forma giydiği takımlarda yani oynayamıyorsa orada kalmak istemiyor zaten. İlk on birde olmadığı zaman bundan fazlasıyla mutsuz oluyor ve orada kalmayı çok istemiyor. Bu nedenle sanki orada bir orta yol bulunabilir gibi gözüküyor. <clears throat>
Peki böyle hazır Angelino'dan bahsetmişken sen de yayının başında aslında bahsettin. Ndombele'den biraz e, artık umut kesildiği şeklinde. E, tabii ki Ndombele noktasında şimdi o bölgeye transferler de yapıldı ama e, verim alınamayan bir oyuncuyla Şampiyonlar Ligi'nde gruplardan çıkma durumu var. Tabii ki Süper Lig'de şampiyonluk durumu var, Süper Kupası var bu işin. E, Ndombele ile alakalı nasıl bir tutum sergilenir sence?
Valla böyle giderse artık yani bir kendine çeki düzen vermesi gerekiyor çünkü. İstediğini göstermesi gerekiyor Ndombele'nin. Yoksa yönetim zaten sabırlı davranıyor. Teknik heyet onu hazır hale getirmek için sabırlı davranıyor. Hep şundan bahsetmiştik. Antrenman değil ama maç ritmi konusunda eksiği var. Maç oynaması gerekiyor dedik. Okan Hoca bu süreyi verdi. Antalya maçında işte ilk on bir oynadı. Şampiyonlar Ligi maçlarında sonradan oyuna girdi. Zaman zaman fena olmayan görüntüler de sergiledi ama yani böyle artarak gitmesi gereken bir performansı var. Bunu biz henüz Ndombele'den hiç göremedik. O yüzden o isteği görmediği takdirde Galatasaray teknik heyeti artık bence son birkaç şansı kaldı bu arada yani bunu gösterebileceği. Eğer bunu görmezse yönetim ve teknik heyet devre arasında zaten zorunlu bir ya da şarta bağlı da bir satın alma durumu söz konusu değil Ndombele'nin. Sadece bir opsiyon var on beş milyon euroluk. Bu görülmediği takdirde devre arasında karşılıklı el sıkışılıp yollar ayrılabilir. O durumda da açılacak kontenjanla birlikte hem yabancı kontenjanı hem maaş anlamında. Çünkü Ndombele'nin de üç milyon euronun üstünde bir maaşı var. Oradaki kontenjanla yönetim bir hamle yapabilir. Şunu unutmayalım. Biz yaz transfer döneminde bundan hepimizin geç haberi oldu ki Erdem Bey özellikle bunu gizli tutmak istediklerini söylemişti. Galatasaray'ın harcama limitleri konusunda bir sıkıntısı vardı. Özellikle geçen sezonki sponsorluk gelirleri düşük olduğu için Şampiyonlar Ligi geliri kasaya girene kadar bonservisli oyuncu alamıyordu Galatasaray. Şimdi o limitlerde biraz esneme var. Yani en azından bir limiti var Galatasaray'ın. Olası bir Ndombele ayrılığında bir para yatırılıp yani bir yatırım yapılıp ciddi bir transfer yapılabilir. O yüzden orta saha transferi de devre arasında Galatasaray adına gerçekleşebilir. Yani o bölgede belki yaz transfer döneminde en çok konuştuğumuz konuydu. En önemli ihtiyaçtı. Ama istenen düzeyde bir oyuncu kadroya katılamadı. Bunu kabul etmek lazım. Zaten çok somut yani. Geçen seneki oyuncularla Galatasaray orta sahada oynuyor işte. Torreira, Kaan, Kerem'di en kritik maçlarda sahaya çıkan üçlü. Yarın Torreira, Oliveira, Kerem olacak muhtemelen. Geçen sezon devam eden kadro yine sahada olacak gibi. O yüzden devre arasında orta sahaya da ciddi bir hamle yapabilir Galatasaray yönetimi.
Peki hazır Ndombele demişken e, bir konu ki ortamda dolaşıyor, hamburger mevzusu. Biz hep fiziğinden belki bahsediyoruz ama gündeme de böyle zaman zaman haberler çıkıyor. Sen öğrenebildin mi ya da haberin var mı böyle bir konu gerçek?
Tabii ki söz konusu değil. Zaten yani şimdi hiçbir medya kuruluşu ya da bizim mesleğimizi yapan kişiyle, kurumla ilgili bir şey söylemek doğru değil ama mesela İngiltere basınında çıkan haberler burada daha öncesinde gerçekten prestiji olan bir gazetenin şu anda ismini kullanan bir sosyal medya hesabı var. Hadi ismini de söyleyeyim. Fotospor hesabı üzerinden. Genel itibariyle de yayın politikası, zaten bir yayın politikası yok da yani politikası şu olan böyle bu tip gündeme gelebilecek, etkileşim alabilecek tuhaf şeyler üretip bunun üzerinden bir şey çıkarmaya çalışıyorlar. Bilmiyorum ne yapmaya çalıştıklarını ben bilemem ama bu haber de zaten Fotospor kaynaklı olarak işte İngiltere'de de ilk benim önüme düştüğünde Mirror gazetesinin haberi önüme düştü. Allah Allah dedim ya bu nasıl her, oradan bir kaynak mı falan. İçinde Fotospor'u kaynak göstermişler. Zaten haber metni de çok gerçekten uzak bir metin. Şöyle, Bayern Münih maçı sonrası takım otelinde e Galatasaray deplasmana gitmedi ki. İstanbul'da ne takım oteli, maç sonu hangi takım oteli yani? Öyle bir öyle bir süreç yaşanmıyor zaten. Ha, tabii ki insanlar bu kadar detayını bilmek zorunda değil ama biraz da <laughs> sorgulamak lazım okuduğumuz şeyi. Öyle bir şey söz konusu değil. Ndombele'nin problemi kiloyla alakalı değil. En baştan beri bunu anlatmaya çalışıyorum. Ndombele'nin şu anda ciddi bir kilo problemi yok. Galatasaray Sağlık Heyeti de bunu söylüyor. Yani bir problem var da bu fazla kilo problemi değil. Yani Ndombele en iyi döneminde de aşağı yukarı bu kilolardaydı. Yağ oranı aşağı yukarı bu seviyelerdeydi. Ndombele'nin daha çok mental problemleri var. Yani kendini oyuna verme, antrenmanlarda istekli görünme ve çalışma gibi bu tip konularda problem var. Yoksa kilo ile ilgili yani varsa da bir kilo iki kilo fazlası vardır. O da çok önemli bir şey değil. Yani oyununu bu kadar etkileyecek bir şey değil. Dediğim gibi o mental konuları aşma konusunda en azından bir ışık verirse Galatasaray yönetimi biraz daha bekleyebilir.
Peki bir izleyicimiz e, çok da gelmeyen bir soruyu sormuş aslında. Hamza Akman ilk on bir oynar mı? İlk on bir oynamasından çok aslında biz Galatasaray'ın gençlerin ne kadar başarılı olduğunu ve e, geliştiğinde de takımda hiç sırıtmadığını görebiliyoruz ki e, genç oyuncuları da var yine bahsedebileceğimiz, sayabileceğimiz. Sen neler söylersin Hamza Akman hakkında?
Yani Hamza, bir kere şunu söyleyeyim. Hamza için özellikle bu sezon başında böyle çok tuhaf, hiç mesneti olmayan bazı iddialar ortaya atıldı. İşte Ayhan Akman'ın oğlu olduğu için takımda forma giydiği, başka oyunculara haksızlık yapıldığı falan filan gibi çok öyle olmadığını gördük. Yani zaten genelde bu tip saçma iddialar, bu tip saçma ithamlar çok kısa zamanda kendi kendini çürütüyor gerçeklerle birlikte ama Hala da alıcı buluyor tabii. Onu yapabilecek bir şey yok. Ben hep bunu söylüyorum. Yani böyle çok sanki du- duayen bir isimmiş, elli altmış yaşında insanlara akıl veriyormuş gibi gözükmek istemiyorum ama gerçekten yani bir şey okurken özellikle sosyal medyada gördüğümüz şeyleri biraz bir mantık süzgecinden geçirmekte fayda var söylenen şeyleri. Oturup otuz saniye düşündüğümüzde genelde çünkü birçok şeyin çok saçma olduğunu görebiliyoruz ama bunlar çok fazla alıcı buluyor ve bunlar üzerinden genelde algılar olguların önüne geçiyor ve insanların da düşünceleri şekilleniyor. İşte Hamza için böyle bir şey vardı. Hep Bayern Münih maçında Hamza'yı gördük U on dokuz maçında. Kendi yaş grubunda, kendi seviyesinde önemli bir oyuncu olduğunu gördük. A takımla zaman zaman idmana çıkıyor ama henüz yani Okan Hoca bu temponun içinde, bu yoğunluğun içinde çok fazla gençlere forma şansı veremiyor. Mesela Kazımcan da genç bir oyuncu. Yani Kazımcan otuz yaşında bir adam değil. Daha yirmi yirmi bir yaşında bir çocuk Bayern Münih maçında direkt olarak ilk on birde oynadı. Buradan teknik heyet eleştirisi çıkmaz bence. Hamza'nın da pozisyonu gereği şimdi biraz daha ofansif orta saha gibi Hamza. E orada şimdi Mertens'i kesemezsiniz. Kerem'e bile zor yer buluyor Okan Hoca şu an. Yani geçen sezonun yıldızı Kerem'e Zaha geldi, Tete geldi, Hakim Ziyech var. İşte Mertens var geride kalan. Bunların arasında Hamza'nın ön, ön plana çıkabilmesi çok kolay değil. Biraz daha zamana ihtiyacı var ama Hamza'nın ben uzun vadede Galatasaray'a gerçekten katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Bizim devre arasında da, devre arasında değil özür dilerim. Sezon başında da konuştuğumuz bir isim vardı. O da Emil Breivik ismiydi. Şahin Şimşek sormuş bu soruyu da. E şimdi tabii ki e, transfer sezonunun yaklaşmasıyla birlikte de gündeme bir önceki isimler de gelebiliyor zaman zaman ki e, Breivik ismini de konuşuyorduk. Onunla alakalı bir pazarlık var mı diye sormuş Şahin Şimşek. Bizde pazarlıktan ziyade herhangi bir ilgi var mı ya da böyle bir oyuncunun gelme ihtimali olur mu?
Valla benim bildiğim kadarıyla sezon başında da çok öyle bir ilgi yoktu. Yani o Molde eşleşmesinde herkes oyuncuyu beğenince biraz böyle bir yakıştırma boyutunda bir şey oldu bence. Çok öyle bir ilgi olduğunu ben açıkçası bilmiyorum. Şu anda da öyle bir durum benim bildiğim kadarıyla yok en azından.
Bu arada bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Canlı yayındayız. Canlı yayın değil galiba diyenler olmuş. Canlıyız. Canlı kanlı yorumlarınızı okumaya çalışıyorum.
Çok net göstereyim. Saat gözüküyor burada arkamızda.
Evet.
Kızım da gözüküyor. Ona da maşallah <laughs> dersiniz.
<laughs> Maşallah diyelim. Ee, izleyicilerimizin soruları var tabii ki. Onları e, ekrana getirmeye çalışayım. Sizce Ziyech'i forvet arkası, Kerem'i solda, Zaha'yı sağda kullanmak daha faydalı olmaz mı? Kerem Icardi'yi on numarada yeteri kadar besleyemiyor sanki demiş. Tabii ki zaman zaman Okan Hoca da e, oyun içerisinde değişiklik yapıyor ama e, arkadaşımız da farklı bir diziliş e, önermiş. Sen neler düşünürsün?
Valla Okan Hoca burada bir çözüm bulmaya çalışıyor açıkçası. Ama ben de İzleyicimiz hanımefendi zannediyorum Zerrin Hanım'la biraz benzer düşünüyorum. Burada yani Ziyech'in on numarada oynaması gerektiğini düşünüyorum. Yani bu arada şunu söyleyeyim. Kerem Icardi'yi on numarada yeteri kadar besleyemiyor. Kerem'in oradaki rolü zaten Icardi'yi çok besleme değil. Yani Kerem şu an klasik bir on numara gibi de oynamıyor. Biraz daha ikinci forvet gibi aslında. Tamamlayıcı bir forvet gibi oynuyor. Hatta solda oynadığı dönemde de yani Icardi bir, Kerem bir sol forvet gibi oynuyordu. Bir kanat oyuncusu gibi değil. Sol forvet gibi oynuyordu. Şimdi merkezde daha serbest rolde hem ikinci forvet hem işte zaman zaman on numara gibi farklı farklı özellikleri bünyesinde barındıran bir rolü üstlenmeye çalışıyor. Kerem için de daha çok yeni yani bu rolde ikinci, üçüncü maçına çıktı. Zaman zaman bence burada problem yaşaması da normal. Çok da problem yaşamadı. İlk çıktığı maçta Old Trafford'da gol attı Kerem yani on numara pozisyonu. Daha ne yapabilir bir futbolcu bilmiyorum. Ama Ziyech konusunda ben de hemfikirim dediğim gibi. Sağda da olsa, yani sağ tarafta da olsa, merkezde de olsa Ziyech Galatasaray'a çok katkı sağlayabilecek bir oyuncu. Çünkü şimdi Galatasaray'ın oyun sistemi geçen seneden beri biraz daha böyle direkt olarak tempolu ve iki üç pasla rakip kaleye gitme üzerine. Tek paslarla çok böyle topu rakip yarı sahada tutmadan rakibe böyle bir şok yaşatarak rakip kaleye gitme üzerine. Ziyech hem bu oyuna çok uygun, tekniğiyle ve futbol aklıyla buna çok katkı sağlayabilecek bir oyuncu. Hem de gerektiği takdirde özellikle Türkiye Ligi'nde buna ihtiyaç duyuluyor. Rakip yarı sahaya takımın yerleşmesi için Ziyech gibi bir oyuncuya ihtiyaç var. Yani topu tutacak, biraz zaman kazanabilecek, saklayabilecek ve doğru opsiyonları kullanabilecek. Yani Ziyech iyi başladı Galatasaray kariyerine. Bir sakatlık yaşadı. Ben Rize maçındaki performansından biraz ritim kaybından dolayı sıkıntı yaşadı ama en azından isteği bence umut vericiydi. Ki önemli işler de yaptı işte. Tete'nin kaçırdığı bir pozisyon vardı. Orada rakibe baskı yaptı, topu kazandı. Yani çok aslında kalite gerektiren, <coughs> çok özür dilerim. <coughs> Özür dilerim. Kalite gerektiren işler yaptı. Çok anlık böyle yarım saniyede düşünüp o pası verdi ve pozisyon oluşturdu. Yani Ziyech'in bu katkısına ihtiyaç var. Galatasaray'ın şu andaki kadrosunu, şu andaki oyununu artık bir tık daha öteye götürebilecek faktör bence Ziyech olabilir. Hatta şunu söyleyeyim. Mesela Bayern Münih maçında bahsettik, övgüyle andık, gururla andık Bayern Münih maçındaki Galatasaray'ın performansını. İşte orada mesela eksik olan şeylerden biri Ziyech'in yapacağı katkı olabilir. Yani o oyunu oynasın Galatasaray, o baskıyı yapsın, o tempoyu ortaya koysun. Ziyech'in de iyi yani böyle yüzde seksenine yüzde doksanına fiziksel olarak ulaşmış bir Ziyech'in orada vereceği paslar, atacağı şutlar, oluşturacağı pozisyonlar işte o zaman gerçekten Bayern Münih'i çok daha belki rahat bir şekilde yenebilecek bir hale getirebilir Galatasaray'ı. O yüzden Ziyech konusunda ben hala umutluyum ve eğer katkı verirse Galatasaray'ı çok başka bir seviyeye taşıyacağını düşünüyorum.
Ki Bayern Münih en sonki yenilgisi de bence biraz umut vermiştir diye düşünüyorum, e, Galatasaray taraftarına da. Onun dışında başından beri oynayan, sürekli konuştuğumuz, takdir ettiğimiz bir isim var ki Sacha Boey. Onunla alakalı sözleşme uzatılmasını, e, işte sözleşmede iyileştirme yapılmasını hep bekliyoruz ama e, sence Galatasaray yakın zamanda bununla ilgili bir çalışma yapar mı ya da sonuçlanır mı?
Vallahi çalışma hep var. Geçen seneden beri zaman zaman görüşmeler yapılıyor. Bu sene de sene başından itibaren sadece Boey için değil, hep bahsettik işte. Sacha Boey. Hatta ben geçen milli takım arasında artık bu işlerin bir noktaya gelmesini bekliyordum ama henüz olmadı. Sacha Boey bunlardan bir tanesi. Nelsson'a bir iyileştirme yapılmak isteniyordu ama Nelsson'un durumu biraz daha farklı hale geldi. O iş biraz şu an donduruldu gibi. Kerem Aktürkoğlu, Abdülkerim Bardakçı, bunlar için de iyileştirme çalışmaları var. Boey için görüşmelerin iyi gittiği konusunda bir bilgi var. Rakam olarak böyle bir buçuk milyon euro civarına çekmeye çalışıyor Galatasaray yönetimi Boey'nin maaşını. Şu an en az kazananlardan biri. Takımın en istikrarlı oyuncusu ama en az kazananlardan biri. Tabii orada da farklı denklemler var. Şimdi oyuncu ilerleyen dönemde yani muhtemelen sezon sonu için bir Avrupa planı yapmaya başladılar artık onlar da. Şampiyonlar Ligi'nde de vitrine çıktıktan sonra. Onlar da kendi taraflarından bakıyorlar. Böyle serbest kalma bedelleri konuşuluyor. Galatasaray bir serbest kalma bedeli koymak istiyor. En azından masada elinin güçlü olması için. Ama görüşmelerin olumlu gittiğine dair bilgi var. Yani Sacha Boey cephesiyle olumlu görüşmeler yapılıyor Galatasaray tarafından. Kısa sürede çözülebilir gibi duruyor bu iş.
Peki gündeme gelen e, bir konu vardı. O da Weghorst, Beşiktaş'ın eski forveti, bir anda bırakıp giden forveti. E, Galatasaray'la adı anılmaya başladı. Hatta menajerinin de e, açıklamaları var. Menajer şirketinin başındaki adamı sanırım. E, bu noktada ben de sana sormuş olayım. Böyle bir bilgi var mı? Böyle bir bilgi var.
Valla Weghorst konusunda yazın oyuncu tarafından bir talep geldi. Oyuncu tarafı Galatasaray'a getirebileceklerini, Weghorst'un Türkiye'ye gelme konusunda bir sıkıntı çıkarmayacağını ifade etmişti. O dönem için zaten yanılmıyorsam bir açıklama yapılmış. Çok yani detayına bakmadım. Ne kadarı doğru, ne kadarı önüme düşen kısmı doğru bilmiyorum. Sadece sosyal medyada okuduğum bir şey, menajerin açıklaması ama bendeki bilgiyi söyleyebilirim. Yaz döneminde böyle bir düşünce oyuncu tarafında vardı ama Galatasaray yönetimi forvet hattına zaten Icardi'yi almak istediği ve planını tamamen bu doğrultuda yaptığı için çok bu konuyla ilgilenmedi açıkçası. E şu anda da elde Mauro Icardi varken ikinci forvet gibi Weghorst benim aklıma açıkçası çok yatmıyor. Yani yedek forvet olmak için biraz lüks Weghorst Galatasaray'da. Oyuncu da bunu çok istemeyebilir zaten. Ama eğer Icardi ile ilgili bir problem yaşansaydı, yani transferinde bir problem yaşansaydı o zaman Galatasaray'ın gündemine gelebilirdi. Şu an böyle bir ilgi benim bildiğim kadarıyla yok.
Nelsson'la alakalı yorumlar vardı. Nelson'u bence kaybetmemeliyiz diye. Üstlerde kaldı, biraz ekrana getiremiyorum, kusura bakmasın izleyicimiz de. Nelsson'la alakalı sence bundan sonra bir şeyler değişir mi? Yani bir maçta forma bulduğunda aradaki buzlar eritilir mi sence?
Ya Nelsson'la ilgili her, e, tabii ki her an her şey değişebilir ama şu anki durumda şimdi görüyoruz. Açıkçası Davinson Sanchez transferi olurken, Galatasaray Sanchez'i alırken oyuncuyu tabii ki biliyoruz, özelliklerine hakimiz ama geçen sene hepimizin düşüncesi şuydu: Abdülkerim Nelsson çok iyi bir stoper ikilisi. E, ligde takım çok az gol yedi ve stoperlerden kaynaklı bir sıkıntı yaşamadı Galatasaray. Ama yani şimdi Okan Hoca'nın kafasındaki oyun çok daha üst düzey tempolu ve çok daha ileride oynama üzerine olduğu için Davinson Sanchez gibi bir oyuncuya ihtiyaç varmış. Hani böyle bazen şöyle espriler olur ya, bir mağazada bir şey görürsün. Yani şu ana kadar böyle bir şeye ihtiyacım olduğunu düşünmüyordum ama gerçekten benim buna ihtiyacım varmış diye. Davinson Sanchez de Galatasaray adına biraz böyle bir durum oldu. E, geldikten sonra yaptığı katkıyı da görüyoruz. E, öyle olunca şimdi Nelsson'a çok yer kalmadı açıkçası. Çünkü Abdülkerim daha özel bir oyuncu, şöyle özel, sol ayaklı, sol stoper. Yani onu bulabilmek de çok kolay değil. Ya, ya bunun üstüne bir de yerli tabii yani. Türkiye için böyle bir özelliği var da yerli olmasa bile Abdülkerim'i kesebilmek zaten çok kolay değil. Bu tabloda yani Nelsson'un oynaması çok kolay gözükmüyor açıkçası bana. Tabii ki işte bazen rotasyon yapılacağı zaman oynayacaktır. Bu da Nelsson'u çok tatmin etmeyebilir. O yüzden çok olumluya dönebilecek bir şey gözükmüyor. Yani şu an tabloya bakalım. Orasından tutalım, burasından çekelim. Bu tablodan çok Nelsson'un oynayacağı bir senaryo bizim önümüze çıkmıyor açıkçası.
Peki Nelsson'un ayrılığı durumunda yeni bir stoper takviyesi yapılır mı?
<clears throat> Yani şöyle, sezon başı Nelsson Abdülkerim'in önüne mi yoksa arkasına mı stoper düşüncesi vardı. Planlama bu doğrultuda yapılıyordu ve yedek de olsa bir stoper alma düşüncesi vardı. Okan Hoca sonradan ben as bir oyuncu istiyorum, yani oynayacak bir oyuncu istiyorum dediği için Galatasaray Sanchez'i aldı. Olası bir ayrılık halinde olabilir. Belki şu da olabilir. Galatasaray'ın elinde bir Matias Ross var, yani kiralık olarak şu anda forma giyiyor ama zaten Nelsson sonrası için biraz düşünülen hamlelerden bir tanesiydi. Belki sezon sonuna kadar beklenip sonra Rose'la da devam edilebilir. Kaan Ayhan zaten stoperde oynayabilen bir oyuncu. Bunlarla rotasyon yürütülebilir. Yani Sanchez, Abdülkerim zaten dediğim gibi kesmek çok kolay değil. Herhangi bir sakatlık, ceza durumu olmadıkça. E, Kaan da aynı seviyede performans veriyor. Hatta yani Nelsson'un, Okan Hoca'nın kafasında bence Nelsson'un önünde şu anda Kaan. Çünkü stopere hamle yaparken tabii ki yerli olmasında etkisi var ama hamle yaparken önce Kaan'ı düşünüyor. Sanchez, Kaan da uyum sağladılar. O yüzden çok sanki stopere ihtiyaç yok gibi gözüküyor.
Böyle yavaş yavaş sonlara gelirken seni de biraz dinlendirmiş olayım. Hem biraz rahatsızlığından dolayı. E, izleyicilerimize de bir hatırlatma yapalım. Yayınımızı beğenerek bize katkıda bulunabilirler. Melih isimli izleyicimiz lütfen sor demiş. Soruyorum ben de. Sol bek yarım sezon için Eyüpspor'dan Caner Erkin mantıklı olmaz mı? Eyüpspor Başkanı Galatasaray camiasından istenildi mi? Güzellik yapar, aynı zamanda Türk oyuncu, düşük bütçeli demiş.
Da zaman zaman bu fikirler ortaya çıkmıştı. Hatta biraz şöyle bir benzetme yapılıyordu. Yani Angelino da yani Caner'in yabancısı, Caner'in İspanyolu gibi, yani daha böyle hücum katkısı üst düzeyde, çok savunması yok gibi. Valla sezon başı Galatasaray Caner'i alsaymış belki daha fazla katkı alabilirmiş açıkçası, onu söyleyeyim. Bunu söyleyeceğimi hiç düşünmezdim ama işler bizi biraz oraya getirdi. Tabii ki böyle bir planlama, böyle bir durum yok. Yani Galatasaray eğer bir hamle yapacaksa daha uzun vadeli düşünerek yapar. Caner de orada iyi bir performans sergiliyor. Arda Turan'la birlikte iyi bir uyum yakaladılar. İyi de gidiyorlar. Süper Lig'e doğru geliyorlar gibi duruyor.
Peki, o zaman sana aktardığım bilgi ve yorumlar için çok teşekkür ederken izleyicilerimize de hatırlatmamızı tekrar edelim. Yayınımızı beğenerek bize katkıda bulunabilirler. Bugün sevgili Emre Kaplan'la birlikteydik. Hasta olmasına rağmen yayınımıza çıkıp size bilgileri aktarmaya devam etti. Kendisine de bir kez daha teşekkür edelim. Ağzına sağlık. Yayınımızı burada noktalıyoruz. Hoşça kalın diyelim. Futbol Plus ekranlarından ayrılmayın.